Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetine doyum olmayan ponçik yapacağız. Ee, öncelikle iç kremasını hazırlayacağız. Daha sonra da dış kaplayacak hamurunu hazırlayarak yapım aşamalarına devam edeceğiz. Gereken malzemeler üç su bardağı süt, bir çay bardağı un, bir adet yumurta, bir adet şekerli vanilin, iki yüz elli gram da toz şekere ihtiyacımız var. Ee, ölçü bardağı olmayanlar iki çay bardağı toz şeker olarak kullanabilirler. Öncelik olarak kuru malzemelerimizi koyarak başlayalım. Toz şekerimiz, bir çay bardağı unumuz, bir adet de şekerli vanilimiz var. Kuru malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Ocağımızın altı açık değil. Şimdi yavaş yavaş sütümüzü ilave etmeye başlıyoruz. Malzemelerimiz karıştı. Son olarak da yumurtamızı ilave ediyoruz. Ocağımızın altını açtık. Kıvam alıncaya kadar pişiriyoruz. Muhallebimiz yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Daha da katı olacak ki koyduğumuz hamur içinde sabit dursun. Muhallebimizin kıvamı bu kadar katı olmalı. Mümkünse bir gece önceden yapıp buzdolabında soğutmaya bırakın. Ve muhallebimizi soğuması için başka bir kaba aktarıyoruz. Oda sıcaklığına gelince streçleyip buzdolabına kaldırın. Ponçiğimizin hamuruna geçiyoruz. Gereken malzemeler iki yüz elli gram tereyağı ya da margarin, sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, alabildiğine yumuşak kalacak şekilde hamurumuz un kullanacağız. Öncelikle yağımızı eriterek başlıyoruz. Yağımızı ocağımıza aldık, eritmeye başlıyoruz. Yağınızı çok kızdırmamaya dikkat edin. Yarı eridiğinde ocağınızın altını kapatabilirsiniz. Karıştırma kabımıza yağlarımızı ilave ettik. Katı yağımız ve sıvı yağımız. Şimdi yoğurdumuzu ekliyoruz. Kontrollü ekleyeceğiz unumuzu. Öncelikle bir su bardağı unumu ekliyorum.
Ardından kabartma tozumuzu ekliyoruz. Hamurumuzu düşük ayarda karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuz hazır. Toplamda altı su bardağı un aldı. Kıvamı bu şekilde olmalı. Bu tarifimizin vurucu kısmı bu şekilde çiğ Antep fıstıklarını iç dolgusuna katacak olmamız. Şimdi bu fıstıkları küçük küçük kıyacağız ve muhallebimizin içine katacağız. Fıstıklarımız hazır. Şimdi kenara alıyoruz. Muhallebimizle karıştıracağız. Yapıp soğuttuğumuz muhallebimiz hazır. Kıvamı bu şekilde katı olmalı. Hamurun içinden akma yapmaması adına. Muhallebimizin içine fıstık katmak için biraz muhallebimizden alıyoruz. İçine fıstıklarımızı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Fıstık dolgulu muhallebimiz hazır. Gerçekten lezzet patlaması yapacak. Ve şimdi hamurlarımızı doldurmaya başlıyoruz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Ve daha sonra kenarlarından bastırarak açıyoruz. Sadece ortasına dokunmanız yeterli. Ardından iç harcımızdan koyuyoruz. Kenarlarından büzdüre büzdüre kapatacağız. Fazla kalan hamurunuz olursa lütfen alın, yoksa kalın olur. Bu şekilde tepsimizi dolduracağız. Yine ceviz büyüklüğünde alıyorum.
Bu şekilde hazırlıyorum. İçi dolgulu kurabiye hamurlarımız hazır. Şimdi fırına yolluyoruz. yüz seksen derecede alt üst ayar fırında pişecek. Fırınınızın en alttan bir üstteki rafına koyarsanız iyi olur. Çünkü üstünün pembeleşmesi değil, sadece altının pembeleşmesi yeterli olacak bizim için. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Şimdi pudra şekerini serpmeye başlıyoruz. İçi fıstık dolgulu ponçiklerimiz hazır. Şimdi bir tane de içini keserek bakalım. Dışları çıtır çıtır, içleri muhallebi dolgulu, enfes fıstık aromalı ponçiklerimiz hazır. Kanalımızı takip etmeyi, beğen tuşuna basmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.